Orion Stok'ta manuel üretim. Sistem üzerinden üretim işleminin manuel olarak yapılmasını ifade eder. Özellikle mamul ve yarı mamullerin stok kontrollerinde denetleme yapılmak isteniyorsa bu üretim şekli önerilir. Genelde merkez imalathanesi olan ve üretim depo ile satış depo ayrımı yapabilen işletmelerde kullanılır. Manuel üretim çeşitleri stok kartı üzerine gelinip sağ tuş yapıldığında üretim yap denilerek ilgili depo seçilip üretim miktarı yazılıp üret denildiğinde üretim gerçekleşmiş olacaktır. Eğer birden fazla mamul üretilecek ise stok bölümünün altında yer alan üretim tıklanarak aynı şekilde depo seçilip oluşan mamul listesinde miktar bölümü üretim miktarı ile doldurulup kaydet denildiğinde aynı şekilde üretim gerçekleşmiş olacaktır. Bir diğer manuel üretim şekli ay sonunda yapmış olduğumuz mamul ve yarı mamul sayımları içindir. Dönemsel işlemlerin altında yer alan sayım ve dönem kapama bölümüne gelinip yarı mamul eksiklerini üret dediğimizde yapmış olduğumuz sayımların üretilmesini gerçekleştirmiş olacaktır. Eğer bazı ürünlerin, bazı mamullerin otomatik, bazıların manuel üretilmesini istiyor isek, ayarlar, seçenekler bölümünün altında yer alan parametrik ayarların kaldırılıp hangi mamul üretimi yapılması isteniyorsa, örneğin sucuk ızgara için satış faturasında üretim otomatikleştirilmek isteniyor ise bu parametrenin işaretlenip kaydedilmesi yeterli olacaktır. Bu işlem şunu ifade eder. Bütün mamuller manuel olarak üretilecek ancak sucuk ızgara mamulü otomatik olarak satış faturası gerçekleştiğinde üretilecek anlamına gelmektedir. Böylelikle istenilen ürünlerin otomatik, istenilen ürünlerin ise manuel olarak üretiminin gerçekleşmesi sağlanabilir.